Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bakım bitti arkadaşlar, oyuna giriş yapıyoruz. Aslında şu an bizim ülkemizde bakım devam ediyor. Saatimizi de göstereyim. 10.34. Az önce birkaç dakika önce oyun Japonlara açıldı. Ben bu videoyu yayınladığım an itibariyle tüm her yerde açılmış olacaktır ama gördüm ki bomba şut becerili paket tekrardan geri gelmiş arkadaşlar. Topluluktan hızlı bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Şimdi gelenleri bir inceleyelim. Kampanyada ikinci hafta başlıyor. Ondan dolayı etkinliklerimiz var, hediyeler var. Bir de bomba şut becerili paket geldi. Bu paket uzun süredir çok bekleniyordu. En çok beklenen paket belki de diyebiliriz. Muhammed Salah, Chiesa ve Son'da bomba şut becerisi var. Sadece oyunda bu 3 futbolcu da bulunmakta. Öyle yerlerden falsolu vuruşlar yapabiliyorlar ki topunu yüksekten gidip sonra bir anda aşağı inmesiyle birlikte kaleciler çok zor kurtarabilmekte. Olmaz ya dediğimiz yerden bile gol atabiliyorlar. Topu o şekilde çevirebilmekteler. AFC Şampiyonlar Ligi ile alakalı da bir Showtime paketimiz var. Bugün kampanyada ikinci hafta başlıyor. Geçen hafta ilk hafta mı başlamıştı? İkinci hafta başladığı için günlük girişlerden yine birer tane ücretsiz Beckenbauer'lar paketten açma hakkı elde edeceğiz arkadaşlar. Devam et dediğimizde görevlere bakalım. Çünkü yeni görevler eklenecekti. Hedef dedik. Bugün buraya yeni görevler eklendi. Haftaya da yine eklenecek arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman eksikleri görebiliyoruz. Mesela ben daha önce 3 tane tamamlamıştım. Şimdi bu 3 taneyi daha alabilirim. Hatta şuradan meydan oku dediğimizde doğrudan etkinliğe de gidebiliriz. Eksik olanları da buradan tamamlayabiliriz. Sol taraftaki o emojiye tıkladığımız zaman da eksikleri görebiliyoruz. Mesela ben buradan henüz daha almamışım. Geçen hafta da temalı etkinlikti değil mi? Temalı etkinlikte gol atmamıştım. Şimdi burada goller attıkça 6 tane gol attığım takdirde buradaki bütün adaylı sözleşmeleri alabiliyorum. 2, 4, 8 tane. Geçen hafta alamadıklarımızı da yine alabiliyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle geçen hafta Beckenbauer ya da istediğimiz futbolcuyu çıkaramadıysak o PES 2020 kartlarından bugün bile çıkarabiliriz. Görevleri tamamladığımızda oldukça fazla ücretsiz açma hakkı veriliyor. Olmadı günlük girişlerden de yine her gün almaya devam edeceğiz. İnşallah en çok istediğimizde şu görevlerden kazandıklarımızı da bugün çıkarırız arkadaşlar. Ben Beckenbauer'ı çıkaramamıştım ama biriktirmeye devam ediyorum. Biraz fazla biriktirip öyle açayım dedim. Etkinliklere baktığımız zaman arkadaşlar 50 futbol parası kazandığımız etkinliğe geçmeden önce ortaklaşa maç etkinliği yine bir kontrol edelim. Bir kere 50 futbol parası eklediler, bir daha da eklemediler. Yine eklemediler. Ondan dolayı da hep kontrol etmeye çalışıyorum. Temel etkinliğimiz burada attığımız goller görevlerde işimize yaramakta. Hediyelere baktığımız zaman 10.000 DP'den 2 tane beceri antrenörü verilmekte. Yan tarafta temel etkinliğimiz var. 50 futbol parası veren etkinliğimizde bu etkinlik arkadaşlar, yanında beceri antrenörü. Yapay zekaya geçtiğimiz zaman da bugün İngiltere Ligi temalı etkinliklerimiz vardı. Brezilya Ligi temalı etkinlik bu Player of the Week ücretsiz açma hakkı verilen etkinliğimiz. Hatta etkinliğe göre kadro oluşturursak az maçla bu etkinliği tamamlayıp Player of the Week ücretsiz açma hakkını elde edebiliriz. Sağ tarafta oyuncu bonusu demek de bende 1.0 diyor. Otomatik seç oyuncu bonusuna göre dediğimizde 3 demek. Bende Brezilya Ligi'nden çok fazla oyuncu yokmuş.
Marketten mesela düşük GP'li futbolcular alıp yedeklere ya da ilk 11'e de yerleştirebiliriz. Ben bu kadroyla maç oynasam Süper Yıldız'da bir galibiyete 1000 veriyorlar. 3 galibiyet aldığımızda kadromuz da güçlü olduğu için sol beki değiştirmek lazım. Büyük ihtimalle 3 galibiyet alıp etkinliği tamamlayabiliriz. Onu 5.6'ya çıkarırsak arkadaşlar 2 maçta da etkinliği tamamlayabiliriz. Buradaki etkinliklerden de buraya yeni bir etkinliğimiz gelmiş bu arada. Bu etkinlikler kampanya ile alakalı etkinlikler, alınan galibiyetler, atılan goller ücretsiz açma hakkı verilmekte. Şu etkinliğe bir bakalım arkadaşlar. Hediyeleri neler? 30.000 gp, 30.000 gp. Bu arada Atalanta takımı Avrupa Ligi şampiyonu oldu. Leverkusen'i yendi. Atalanta'da Konami'nin anlaşmalı olduğu kulüplerden bir tanesi. Kutladı. Konami kutladı ama herhangi bir hediye paylaşmadı şimdilik. Özellikle de bir beklenti vardı. Ücretsiz bir paket açılımı verir mi diye. Onunla alakalı bir gelişme olursa takip edeceğim arkadaşlar. Keşke olsa. Çünkü anlaşmalı olduğu kulüplerden bir tanesi Atalanta. Lig şampiyonu olamasa da Avrupa'da kupa kaldırdı. Belki önümüzdeki hafta bir gelişme olur mu? Ligime de bakalım. Ligime eklenen futbolcular. Özellikle de o epik futbolcu. Şimdi diğerlerine de bakalım. Kiralık oyuncular. Milan takımından Baresi eklenmiş. Seviyesi oldukça yüksek. Pavard var, Parejo var. Openda, Chukwueze, Disasi, Luis Diaz'ın bu Player of the Week kartı Rodrigo. Burada alıp denemek istediğimiz futbolcular da varsa sadece burada oynatabilmekteyiz. Şimdi paketlere geçecek olursak arkadaşlar, Player of the Week paketi dün 3 tane isim paylaşılmıştı. Özel oyuncu listesi. AFC Şampiyonlar Ligi paketine de şöyle bir giriş yapalım. 3 tane Neymar'ın normal kartı var. Benzema'nın renkli kartı bulunmakta. Mane'nin de yine kartı. Genel dereceye göre sıralayalım biz burayı. Showtime kartlara baktığımız zaman Malcolm'un Showtime kartı. Bir tıklayalım arkadaşlar. Top taşıma güçlendiricisine vermekte. Etkinlik koşulları dediğimizde her zaman çalışmaktamış. Bizim Süper Lig gibi mi acaba dedim. Herhalde o tarz değil, evet. Süper Lig futbolcuları kadrolarına kadar çok Süper Lig oyuncusu olduğunda gücü o kadar artıyordu. Showtime paketimiz. Bu pakette yer alan diğer futbolculara da bakacak olursak renkli kartlara Foden var, Dybala var yüksek seviyeli isimlerden. Araya bir de Van Dijk'ın normal kartı karışmış. Geldik Player of the Week paketine. Brezilya Ligi ile alakalı da yanda bir paketimiz bulunmakta. Player of the Week paketinde Foden 95'ten başlıyor, güçlendiricisi var. Pedri 96'dan başlıyor, güçlendiricili. Caicedo, Tomiyasu, Kaleci Remiro, Bernardeschi, Danilo, Casemiro, Çağlar Söyüncü, Mateta, Raul Garcia. Beklenen çoğu ismi getirdi. Casemiro da stoper olarak geldi arkadaşlar. Stoperde oynamaya başladı son dönemlerde. Oyun kurucu. Casemiro'nun bu kartını çıkarıp denemek lazım. Hatta Dosta falan başka yerlerde nasıl oynuyor. Şimdi baktığımız zaman Pedri boşluk kollayan oyuncu olarak geldi. Birçok yerde kullanabiliriz kendisini. Foden'ın oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu ve birçok yerde en yüksek haliyle oynayabiliyor. Bazen sağ açıkta düşüyordu, sol açıkta yüksekti ya da tam tersi de. Bu sefer tamamen yüksek. Caicedo tam orta saha. Göbekte Dosta en yüksek haliyle kullanabiliriz. Tomiyasu nasıl gelmiş? Hücumcu bek olarak.
Bir savunmasına yine bakalım. Tomiyasu'nun savunma özellikleri çok iyidir. Kadromuzda daha da artacak ama hız değeri çok yüksek değil. Kaleci Remiro, hücumcu kaleci. Kalecilik özelliklerine baktığımız zaman da tabi seviyesi de çok yüksek değildi. Çağlar Söyüncü'ye bakalım arkadaşlar. 1.85 boyunda yok edici oyun tarzına sahip. Defansif özellikleri nasıl? Bu şekilde. Hızı 78. Aşağıdaki futbolcular düşük seviyeli. 4 yıl. Ya Mateta o kadar gol attı. Adama 91'lik yapmışlar. Keşke biraz daha yükseltseler de bu haftalık en azından yükseltmelerini isterdik. Danilo da güçlendirici bulunuyor arkadaşlar. Yok edici sağda solda birçok yerde kullanabiliyoruz. Güçlendiricinin etkisiyle de bu hafta seviyesi yüksek olacak. Agresifliği düşük bir savunmacı. Hızı 79-81. Yan tarafta da Brezilya Ligi ile alakalı paket vardı. Şöyle tıkladığımız zaman da santraforumuz Suarez, geriye gelen forvet. Buradakilerin ama maksimum seviyelerine bakabiliriz arkadaşlar. İçeride 4 yıldızlı Felipe Melo var. 3 yıldızlı, 4 yıldızlı. Felipe 40 yaşına gelmiş Melo'da. 4 yıldızlı paketin çoğu 4 yıldızlı. Üstte bir 4 tane 5 yıldız var. Gerisi 4 yıldızlı isim arkadaşlar. Brezilya bölgesindekiler büyük ihtimalle açılım yapacaktır. Diğerleri bunlar. Bugün gelenler bunlar da arkadaşlar. Kampanyanın ikinci haftası başladığı için görevlere çok fazla ücretsiz açma hakkı eklendi. Yine günlük girişlerden hediyelerimiz var. Her gün bir tane ücretsiz açma hakkı. Paketler, Player of the Week, Bomba Shoot, diğer Showtime, Brezilya Ligi paketleri, ligi beklenen oyuncular, mağazaya yine oyuncu eklenmedi. Efootball puanı 3000 eFootball puanı hediyesi var. Oyuncular dediğimizde yok arkadaşlar. Point'e gidelim. 3000 eFootball puanı hediyesi bulunuyor. Linke tıklayarak alabiliyoruz ama alsak da puanları kullanacak pek bir yer kalmadı. Hatta şuradan Earn Point diyelim. Daha önce almadıysanız 5000 eFootball puanı veren bir tane mesajımız var. Giriş yapıp puan kazan dediğimizde şu sağ taraftakinden 5000, dün de buraya 3000'lik geldi arkadaşlar. Yani bunları daha önce almadıysanız şu an 8000 eFootball puanını alabiliyoruz. Login deyip giriş yapıp Konami ID bilgisiyle burada puan kazan yazar, tıkladığımızda vermekte. Daha önce alınmadıysa 8000 eFootball puanını bu şekilde alabiliyoruz. Öğelerin sürelerini uzattılar. Bunlar bugün yenilendi ama mağazaya oyuncu eklemediler. Pazartesi eklerler mi eklemezler mi? Onunla ilgili belki uygulamalar paylaşım yapabilir arkadaşlar. Bir gelişme olursa sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlere yorumlar diliyorum. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.